<laughs> Onlar hep sevilmez mi onlar? Bakın kar da yağıyor. Çok da güzel görünüyor. Şimdi biraz şu denizin kıyısına bakın. Bakın yeni denizde o kadar çok gemi var ki şu anda. Ulaşmaya çalışıyorum ileri kadar. Bakalım. Şu deniz kıyısına biraz ulaşabilirsem iyi olacak. Neresi neresi değil? Burası Sinop. Alexander. Ee, burası Sinop. Sinop merkez. Selam, merhabalar. Teşekkürler, hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar diyorsun, Alexander yazmışsın ismini. Türk ismin yok mu senin? <laughs> Şöyle yavaş yavaş devam edelim. Tabii ben bütün yorumlara şu anda cevap veremiyorum. Hani yer dediğim gibi buz olduğu için hani dikkatli yürümek için bazen e, atlıyorum bazı yorumları, bilginiz olsun. Görmüyorum çünkü. Bakın martılar geldi. Güvercinler ve martıların dansı gibi bir şey oldu. Görüyor musunuz? Martılar da geldiler. O tarafa gidecektim ben ama onlar bu tarafa geldiler. <laughs> Gördüğünüz gibi. Yani bu yayını ben sizin için çıktım buraya. Yayın yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Gerçekten size özel hani göstermek istediğim için hep böyle gü- güneşli havaları gösteriyorum ya. Şimdi bu havayı da göstermek istedim. Ne oldu? Kime kızıyorsun sen? Kime kızıyorsun sen? Ne oldu? Hı? Soğukta dolaşmasana. Kime kızıyorsun? Ne oldu? Hı? Bakın. Gördün mü? Ah, karlar döküldü. Kim düştü orada, düşürdü onları? Hoş geldin. Niye kızıyorsun? Hı? Hadi gel. Gel beraber yürüyelim işte, gördünüz mü? O başka. Onlar kendi aralarında iletişim kurmak için de havlıyorlar. Çünkü biliyorsunuz onların dili o. Hani bizim gibi Türkçe konuşmadıkları için. <laughs> O yüzden aslında havlıyorlar. Her zaman havladıkları zaman tehlikeli falan anlamına gelmiyor kesinlikle. Hani bilginiz olsun arkadaşlar. Hadi gel. Hadi gidelim gel. Gelmeyeceğim mi? Tamam, ben gidiyorum o zaman.
No, ay sinirlenmiş, çok sinirlenmiş bugün, çok sinirli. Kızıyor. Çok kızgın. <laughs> O şimdi diğer arkadaşlarla iletişim kurmak için havlıyor. Onlara sesleniyor aslında. Bize değil. <laughs> Bakın. Yukarıdan da karlar dökülüyor. Hello, merhabalar. Şöyle yavaş yavaş denize doğru yürüyelim. <laughs> Tabii böyle havalarda çok rahat yürünmüyor diğer taraf. Zaman olduğu gibi ama neyse şu anda biraz daha iyi. Muhtemelen bu gece daha çok donarsa bunlar yarın yürümek daha zor olabilir. Çünkü gittikçe sertleşiyor biliyorsunuz. Daha çok buz oluyor. Hani bugün daha şimdi üzerine de kar yağdığı için o kadar zor değil. Yine yürünebilecek yerler var. Ama dediğim gibi hani yarın falan daha zor olur. En çok böyle erimeye başladığı an sula, su olduğu ve buz tuttuğu zaman çok tehlikeli. Thank you, thank you so much. Ponam Dovi.